İktidarın İYİ Parti rüyası bitti. İYİ Parti lideri Akşener, M H P'den gelen cinsiyetçi içerikteki hakaretleri tek tek ifşa ederek Devlet Bahçeli ve kurmaylarını suçladı. Erdoğan'ı da olup bitene seyirci kalmakla eleştirdi. Tabii şunu görüyorsunuz, biliyorsunuz, Meral Akşener'in ivmesi yukarıya doğru. O da yine retoriğini, yani söylemini güçlendiriyor her geçen gün. Ve özellikle de bir süredir gerek Adalet ve Kalkınma Partisi'nden gerekse Milliyetçi Hareket Partisi'nden, özellikle de Sayın Devlet Bahçeli'den çağrılar yükseliyordu Akşener'e. Fakat Akşener o çağrıları duymazdan gelmişti. Sonunda Akşener'le Cumhur İttifakı arasındaki zıtlaşma ve gerginlik büyüdü.
Kadını insan yerine koymayanların aslında ne kadar kadınsever olduklarını dinledik. Dost meclislerinde kadına karşı her türlü ahlaksızlığı yapanların aslında düpedüz feminist olduklarını dinledik. Ya adamlar feministmiş, şimdi öğrendik. Benim dokuz aylık erkek torunuma, hem de nikah şahidi olduğu oğlumun çocuğuna, hadi insanlar anlamasın, nesebi gayri sahih dedi. Bununla Meral Akşener'e, Meral Akşener'in şahsında sizlere hakaret ettiklerini, onu üzdüklerini zannettiler. Allah'ım sen ne büyüksün, beni vesile kılıyorsun, kereste gibi adamların, kereste gibi yaşam formlarının, erkek demeye midem kalkıyor. Onların yüzünün ne iğrenç olduğunu, şuuratlarının ne kadar pis olduğunu ve her birinin ne kadar korkak olduğunu göstermeye beni vesile kıldın. Sana şükürler olsun Allah'ım. Resmi olarak bütün teşkilat mensuplarının resmen katıldığı Fosforlu Meral dendi ve senin partinin trolleri, özellikle de başı örtülü resimler olan kadın isimli trolleri buna destek verdi. Bugün ben sana bir şey diyemem. Ama seni önce eşine, sonra kızlarına, sonra gelinlerine ve sonra da bütün kadınlara şikayet ediyorum Sayın Erdoğan. Bugün olmazsa Ruz mahşerde hep birlikte Allah'ın huzurunda hesaplaşacağız sizle. Bir Müslüman kadına, daha doğrusu bir kadına bu manada namusu şerefi üzerine iftira atmanın Kur'an-ı Kerim'de hangi ayetlerle lanetlendiğini biliyorsun. Seni milletin huzurunda Allah'a şikayet ediyorum Sayın Erdoğan.
Ama ölüm olsa da sonunda mücadele etmezsem namerdim. Ölsem de, ölsem de, öldürülsem de, tehdit edilsem de, tek kişi kalsam da bu mücadeleden dönersem namussuzum, şerefsizim, namerdim. Bu da, bu da bir Türk kadınının, Müslüman Türk kadınının sözüdür, yeminidir. Allah'ım sana andolsun, şart olsun ki dönersem, dönersem namerdim.